Sabahleyin dediler ki Gürsu'ya, Susırlı'ya araba geldi. Nuh'un gemisi ya, yanında yazıyor Nuh'un gemisi. Herkes Bursa'ya gidecekse araba var. Arabayla sabah araba gidecek. Akşam dönüş yapacak. Bütün gün Bursa'ya geziyorsun. Sabah gidiyor, akşam geliyor araba. Gündüz git gel yok. O zaman insan yok. İsmim Ahmet Vardar. Mübadele muhaciriyiz. Yunanistan'dan gelmeyiz. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Neden Gürsu? Gürsu'yu böyle azıcık böyle yarım metre eşli zaman su kaynıyordu yerden. Fıkır fıkır su kaynıyordu. Eğilip su içiyordun oradan.
Oradan alıyor ismi.
Evet, su içiyorduk biz. Kaynaklar var bizim burada. Gürsu'nun bütün endekleri, kaynakları balık kaynıyordu. Hangi dereye, endeğe gitsen böyle böyle balıklar vardı. Biz balıkları tutuyorduk, hemen pişirip yiyorduk. Gürsu'da. Öyle su vardı. Gürsu ismi oradan takılıyor buraya. Biz okulda okurken burada Yunan'dan kalma ahşap bir okul vardı, ilkokul. Ama çok güzel nasıl yapmışlar o okulu. Bir motif, ağaçlara oyma, güller, yapraklar, yok öyle bir şey. Hep onlar yıkıldı. Tarihi çok şeyler vardı. Sabahleyin dediler ki Gürsu'ya, Susırlı'ya araba geldi. Nuh'un gemisi ya, yanında yazıyor Nuh'un gemisi. Herkes Bursa'ya gidecekse araba var. Arabayla sabah araba gidecek. Akşam dönüş yapacak. Bütün gün Bursa'ya geziyorsun. Sabah gidiyor, akşam geliyor araba. Gündüz git gel yok. O zaman insan yok. 200, 350 hane. Buradan biniyorlar. Bu sefer arabanın üstünde bagaj var, demir bagaj. Hayvan koşumları, hayvanın semerleri, köfeler, möfeler, tavuklar, yumurtalar yukarı bagaja herkes akşam sabahleyin dolduruyorlar. Sabahleyin herkes orada arabaya biniyor. Sabahleyin araba çalışmıyor. Arabada delikanlılar var. Ya oradan delikanlılar insin bakalım. Ben küçüküm, ben babamın kucağında oturuyorum. Küçüküm. Babamın kucağında oturuyorum. Bakıyorum hala hatırımda. Mehmet, buyur abi. İn bakayım aşağı, aşağı iniyor. Arabanın kol koyuyorlar, çeviriyorlar. Gır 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 almıyor. Yoruluyor. Ha, yoruluyor.
Şimdi Ali sen gel. İkinci kişi. Gır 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 çalışmıyor. Oradan yoruluyor. Kim var başka delikanlı? Hasan gel bakalım sen. Şu işler rölanta döndü ya. Hani ısındı gibi bir şey. Üçüncüde o başta çeviriyor. Har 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 har. Bak böyle çalışıyor ha. Şimdi taksiler gibi değil. O arabanın yan tokmakları var. Yan tarafta şey var ya tamponu. Tampon yan tokmakları vardı, yumruk adam büyük. O tokmağı böyle gar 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 böyle sallanıyor. Sanki zelzele oluyor. Bak bir şekilde. O arabaya hepimiz biniyor. Hadi bakalım binin arabaya. Arabaya biniyoruz. Bursa'ya gidiyoruz. Akşamüstü arabada bağırıyor araba sahibi. Akşamı bu saatte Nuh'un gemisi köye gidecek. Herkes buraya gelsin, arabaya binsin. Kalmasın Bursa'da kimse. Binip buraya geliyordu o arabada.